Merhabalar dostlar, yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş Cuma günü on sekiz otuz ikide seans bitince arkadaşlar iki tane hisseye tedbir kararı geldi. Yani yarın pazartesiden itibaren bu hisseler tedbir kararıyla yürüyecekler, haberiniz olsun. Elinde hisse olanlar da tedbir olanlarda fayda var. Neden? Bu tabii ki ilk gelen tedbir kararı büyük ihtimalle arkadaşlar. Bunun çok ciddi bir sıkıntısı yok ama yarın öbür gün tek fiyat işlem yöntemine dönme ihtimali tabii uzak şu aşamada ama daha iki üç daha, daha tedbir kararının peş peşe gelmesi lazım. Tabii İsvaç gibi ise farklı. Bakın İsvaç'ta geçen arkadaşlar direkt selamünaleyküm aleykümselam direkt lambadan emir paketi tedbiri uygulandı. Normalde kademe kademe üçüncü kademede olan bir tedbir kararı ama direkt bodoslama bir tedbir kararı geldi. Neyse arkadaşlar, baktığımız zaman ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında bayrak ve derhal bayları arkadaşlar yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihine, yani yarından itibaren yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Çok ciddi bir tedbir yok zaten. Fiilen de açığa satış işlemi otuz Mayıs'a kadar uygulanmıyor arkadaşlar. Zaten aşağıda da yazıyor bunu. Bu yüzden sadece kredi işlemleri kapalı olacak. Bu da ne demek? Para olmadan arkadaşlar, taarruzu paranız olmadan bu hisseleri artık alamıyorsunuz. Eskiden alabiliyordunuz kredi olarak arkadaşlar. Ama artık krediyle de bu hisseyi alamıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.